yüz yaşında bir baraklı olarak barak dediği zaman tüylerim tiken tiken. Barak misafirliği, misafirperverliği, oda kültürü, öyle herkes kalkacağı yere oturmaz. Oturduğu yerden kalkmaz. Yani sevgi, saygı, büyüğe hürmet, küçüğe saygı. Barak deyip geçmeyeceksin. Barak, barak, barak.
Her, her etrafın odaları orada. Ot, oturum odası.
Oralarda toplanırlardı.
Yaşta gel odaya oturur, kahve pişer, sohbet işte.
Evet.
Bunlar babamın yanına gelirler. Cemaat e, oda bundan geniş, zırha zırh dolar oda.
Evet.
Mahkemeye gitme ayıp. Karakola şikayet etme ayıp.
Burada sulh olunur.
Burada büyüklerin yanında sulh olurlar, barışırlar ve dava biter.
Bunlar hep odada olur değil mi bu, bu konular?
Hepsi odada bunlar.
Aslında bir odalarımız da bir nevi sulh mekanı gibi bir şey.
Evet efendim, şöyle söyleyeyim, halk mahkemesi.
Toplumun sorunlarını öyle bir tarafı da var odaların.
Tek kelimeyle halk mahkemesi.
Odaların öyle bir tarafı da var.
Evet. Ve ve aldığı karar, o, o zaman alınan karar mahkemeden üstündür.
Mecliste ayıpçelik üstün.
Ha, bu kadar söyleyeyim.
Saygınlığı daha fazla.
Hayır. Çünkü millet birbirine çekinirdi.
Evet. O köy odalarının, o eski ortamın, büyüklerin katkısı oldu değil mi? Yani gelişimimizde hepimizde bir payları var aslında.
Yani bir kere bir kere tabii.
O odalardaki corların, sözlerin, eski meselelerin, türkülerin hepsinin bir anlamı, bir şeyi var yani.
Yani o tabii odalarda bunu da e, aslında birkaç grup olarak bir köyün ileri gelen yani büyük amcam veya babalarımız, dedelerimizin olduğu sohbetler. Bir de gençlerin olduğu sohbetler. Bir de sadece gençlerin olduğu fakat içinden de büyüğün böyle köyde sözü dinlenen, e, nüktedan, hikaye anlatan, da Hafız gibi efendim bir tane e, çok uzun boylu e, Zennub Hüseyin lakabı
Hafız gibi, rahmetli Hafız gibi. Zeynep Hüseyin, Zeynep Hüseyin var. Sadi Emmi vardı.
Nerede, ne zaman, nasıl konuşur?
Konuşma adabı.
Konuşma adabı. Nerede oturulur? Herkesin yaşı, sosyal pozisyonu hepsi dizilir.
Evet.
Şimdi orada
Bir nevi askeri terbiye gibi aslında.
yani askeri terbiye, ya tabii, tabii.
Disiplin.
Hiç kimse tutup da büyük konuşurken lafın arasına girmez, cesaret edemez. Zaten kendilerine göre daha böyle yaşı küçük veya sosyal düzeyi biraz daha şey olan aşağılarda oturur.
Evet.
Onlar dinlerler.
Evet.
Ben bunların hepsini babamın yanında
Bir, bir nevi bir sınıfsal bir durum da var galiba odada. <laughs> Yer, sınıfsal bir hiyerarşi de var.
var. Var sınıf.
Hani derler ya, Barak Üniversitesi. Gerçekten de böyle bir disiplini vardı odanın. Biz böyle çocuklar falan, yani babanın odada oturuyorsa baba, odanın sahibi ise çocuklar girebilir hizmet için. Orada yukarıda oturan oda sahibi olur.
Onun yanına itibar ettiği bir kişi olur karşısında. Böyle sırayla rütbe sanki o gelir, o gelir, o gelir aşağıya doğru.
Yukarıdan aşağıya doğru.
Kahve orada bir ufak bir ateşte pişmiş dağılır. Gelmeyen olursa niye gelmedi diye sorulur. Falan niye yok? Şehre gitti. Ya Antep'e gitti ya Nizip'e gitti, gelmedi. E geldi de ne denir? E niye gelmedi? Hasta mı? Hele bir sorun ya falan denir. Sorulur, ilgilenilir yani. Kahve mutlaka sabahleyin. Sabah kahvesi içilir.
Ne var ne yok, o oradaki duyduğunu söyler. Herkes dinler. Kimse çıt diye bir şey söyleyemez. Ee, bir müdahale edecek olduğu kim o, o baştaki oturanın gözüne bakar. Gerçek böyleydi yani. Ee, ve oturma şekli ayrı odada. Böyle ayağını uzatıp oturamaz. Bazı böyle yastığa sökenip yan yatamaz.
Y- yayılamazsın yani.
He, yan yatamaz. O oda sahibi acı kahve pişirir. Acı kahveyi verirken bir düzeni var. Filcanı alırken de bir düzeni var. Ama şimdi onların hiçbiri <laughs> kalmadı maalesef. Gitti. Gitti oğlu gitti. Ben onun özlemini çekeyim. O misafirin, o odan, o ortamın özlemini gerçekten çekiyorum ben.
O ortamın.
Eyvallah.